Bunu dök, bunu dök, bunu dök.
Çek ayağını.
Bunu dökmek istiyorum.
Hayır, dökülecek gibi değil bunlar artık. Biraz kurumuşlar çünkü.
Kırmızı da ama.
Aynen, biraz kurudukları için anneciğim sen parmağını içine evet öyle geçir. Çıkart. Aferin sana.
Bu yazıyor.
Efendim?
Bu yazıyor.
Hı, hadi oraya yap. Beyaz. Oy.
Buraya ne yaptım?
Beyaz beyazlıktan çıkmış oğlum. Anne bulaştırma her yere. Üstüne de bulaştırma. Karan.
Beyazın morunu yaptım.
Beyaz biraz pembe gibi olmuş.
Pembe gibi olmuş. Beyaz bir köy çıkıladı kırı kırı. Kırmızı bir köy yapalım. Gökyüzüne var mı boyayalım. Birisi için benden yüz daha çok. Sırada sıra bir güneş yapalım. Biraz taşına deyince havuç yapalım.
Hı. Sonra?
Deyince havuç yapalım. Amerika'dan atar helal takalım.
Ne yapalım? Ayağını çek, ayağını çek. Kime ne yapalım?
Menekşeleri morla boyayalım.
Hı.
Ondan sonra inelim mi? Çocuklar gelsin aşağı. Anasınlar benim. Olur mu? Fatma da insin. Neyse konarım Fatma'yla. Hadi bak.
Hı, nereye bakalım? Sarı yap, sarı. Güneş yap bir tane.
Güneş yapmak istemiyorum.
Neden?
Güneş yapacağım. Dur dur. Güneş yapacağım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Geldiler mi buraya?
Efendim?
Buraya geldiler mi şimdi?
Geldiler. Şimdi geldiler. Söyle şimdi hoş geldiniz.
Şimdi hoş geldiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Neden söyleniyorsun?
Şimdi
Birazdan sana bir sürprizim var.
ne?
Sürpriz.
Balona bakma. Ne?
Sürpriz.
Ne?
Annem halıyı ittirip durma. Bırak, bozuluyor. Sürpriz dedim.
Sürpriz mi?
Evet, sürpriz.
Ne sürprizi?
Ya sürpriz söylenir mi? Hep aynı şeyi yapıyorsun.
Bak büyük kağıt verince daha güzel oldu değil mi?
Nasıl bir şey? Ama anne minik kart. Minik kart nerede?
Bilmiyorum, onu bulamadım şu anda. O yüzden büyük verdim.
Ama anne büyük istemiyorum ben.
Efendim. Elini sürme, elini sürme.
Büyük istemedim ben. Miniği istedim senden.
Ama büyük daha güzel işte bak, başka yerlere bulaştırmıyorsun. Sadece kağıdı boyuyorsun. Anladın mı? Yavaş dikkat et, devireceksin hepsini.
Güneş yapayım mı?
Yap.
Ya anne.
Efendim.
Yapamıyor güneş. Böyle top yapılıyor sadece. Top yapılıyor sadece böyle.
Böyle böyle yaparsan, buradan çizgi atarsan eğer güneş olur.
Hani böyle top olur. Ama
Güneş olur, güneş. E tam top yap o zaman.
tamam, beraber top yapalım mı? Beraber top yapalım. Kaynanam geldiğinde, misafirler geldiğinde yapalım seninle beraber.
Senin kaynanan kim Karan?
Sabriye. Sabriye benim kaynanam işte. Öyle sana dedim ki Sabriye benim kaynanam.
Ay Karan, beni öldürüyorsun. <laughs>
Sabriye benim kaynanam. Ben onunla evleneceğim Eliz onunla beraber. Top yaptım.
Top olmadı bu. Şimdi oldu.
Bu mu top oldu?
Evet. Ben kırmızı bir top istiyorum.
Kırmızı bir top yapsana.
Sen yap.
Ben mi? Sen de bakacaksın değil mi?
Ben bakacağım olmuş mu diye.
Şuraya bak istersen.
Arkadaşlar.